Çare bulursunuz, hiç merak etmeyin.
Abi şimdi tabii RTÜK
Dur usta bir önce bir yavaştan.
Ya oradan şöyle mayayı bir eritelim lütfen.
kurallarını bildiğim için rahat söyleyeyim.
Evet.
Sivrihisar'da bir sucuk yapıyorlar. Dövme sucuk. Tavsiye ediyorum abi.
Sivrihisar'da.
Sivrihisar'da dövme sucuk yapıyorlar abi.
Tamam.
Gerçekten çok başarılılar.
Siz şimdi Anadolu'yu dolaşıyorsunuz. Memleketin Bolu'ya gittiniz mi?
Bolu'ya, Göynük'e gittim. Mengen'e gittim.
Tamam.
Ondan sonra Abant tarafına gittim. Gerede'ye gittim.
Şimdi
Biz eski kesiciler.
güzel kesin. Bolu
Abi bu kadar sucuktan ben 20 kişi yeni çıkar onun hesabındayım. Bildiğin 3 bilinmeyenli denklem. Abi çıkar, zulalar çıksın. Abi baksa abi dolap orada abi bak savaş çıksa o 6 ay yeter Allah koruyor ya Rabbi.
İkinci kangal gelecek.
Kayseri'den getirdiğim sucuğu çıkarmamıştım ya.
O
Yeter mi yetmez mi? Tedbir açısından dedim ki
malzemeden çalmayalım. <laughs>
Tamam abi şimdi.
dolapta sucuk varken içim rahattı.
Oo bu da acılı, muhtemelen acılı bu da.
Yetmediği takdirde oradan çıkartabilirim diye. Geçtiğimiz hafta sonu Kayseri ziyaretimiz oldu. Allah razı olsun bize de sucuk ve pastırma verdiler.
Ustacığım şimdi yavaş yavaş eridi bir mayamız.
Heh.
Yavaştan hamurları katıyorum artık değil mi?
Tabii. Tabii yavaş yavaş. Çok güzel.
Kulak memesi mi yapacağız bunu? Nasıl yapacağız?
Kulak memesi yumuşaklığında olacak.
Abi bir de diyorlar ki bazen merak ettiğim için soracağım.
Eyvallah.
Bu sucuğun üstündeki zarı bazıları diyor ki yani yiyebilirsiniz de bazıları diyor ki onu çıkartın. Çıkartılır mı yenir mi?
Vallahi biz hep alışmışız çıkartmaya.
Çıkartıyoruz ama yenir diye de duydum yani bilmiyorum.
Şey olabilir yani oradaki zaten şey bağırsak.
Değil mi? Zararı yok.
Eğer ki kokoreç yiyorsanız onu da yersiniz. O da kurutulmuş hani. Belki yerken kur. Öyle mi? Ha bak o. Şimdi bir dakika. Bu işin içine bağırsak koymayıp da başka malzemeden de yapanlar da oluyormuş. Biz o zaman şöyle diyelim. Bir yanlış anlaşılmaya sebep olmasın. Hepsini çıkaralım Allah'ın izniyle.
Evet abi.
Hiçbir gram kalmasın.
Abi baksana nasıl.
Tamamını çıkartalım efendim. Güzel.
Vallahi Mert bence güzel ayarladın ya.
İyi gidiyorsunuz.
Gayet güzel oldu yani.
Abi ya.
Yo çok başarılısınız.
Şimdi abi. Ustam hangi tarafıyla şimdi? Şöyle.
İri yeriyle.
Ha yok biliyor mu diyor.
En büyük yeriyle.
<laughs> Öyle bir yüzsüzlük var mı ya?
En büyük yeriyle şey yapalım.
Böyle değil mi abi?
Heh. Bakalım bir dakika nasıl rendeliyorsunuz?
Abi bu ama bu da benim tarzım usta. Öyle her şeyi burada anlatırsak yani.
Tam olur olur. Olur doğru.
O bakma bir sürü yemek yapılır, yevre gezmiş, mutlaka öğrenmiştir ince işleri. Öyle dediğine bakma sen. <laughs>
Öğrendiniz mi Anadolu'da gezerken yemek çeşitleri? Rendeyi çıkart da rendeyi görelim diyorlar.
Ben de elimizde kaldı. Tabii bunlar hep benim o beklenen şeylerim.
Ya biz bu rendenin sapını bu kadar yıllarca kullandık hiç yerinden çıkaramadık ya.
Tahtanın üstünde değil mi ya? Ben niye... Tabii ya şöyle. Arada parmaklar da.
Ya şey ama doğru ya ben boş bulunmuşum size onu tahtanın üzerine koyun dememişim ya. Çok özür dilerim. Bazen şey olabiliyor.
Abi sen değil ha.
İnsanın
Abi.
Sen değil, ben tahtanın üzerinde.
dalgınlıkla <laughs> söylememiş olabiliyorum.
Şimdi kaşar rendeleniyor. Sucuk da doğrandı sevgili seyirciler. Hamurumuz da büyük bir itina ile hazırlanıyor. Bak bak şu güzelliğe.
Vallahi iyice karıştırdım ki şey yedirdim ki daha doğrusu tuzla mayayı her yerine onu denk eşit dağılsın diye.
Tuzlama derken ne demek istedin?
Tuz ile mayayı
Budur iş abi.
Ha tuz, ben de anladım tuzlama acaba eyvah dedim. Ya bir şey daha vardı da tuzlamayı mı unuttum yoksa dedim. Tamam.
tuzu biraz kenarlardaydı ya, onu böyle ortaya aldım ki eşit eşit yayılsın.
Evet evet. Çok başarılı.
Abi müthiş bir ekibiniz var yalnız. Teşekkür ediyorum. Vallahi sürekli moral yani.
Herkes bak canla başla. Çünkü arkadaşlarımız da bu işin içine dahil oluyorlar.
Vallahi.
Hep birlikte yemek yiyeceğimiz için. Hani lezzetli yemekler çıksın. Her şey böyle hakkıyla olsun. Sonuç başarılı olsun.
Bir dakika, sonunda yalnız biraz fazla, dur bir dakika.
Şu anda konuklarımız sevgili seyirciler çok başarılı bir çalışma gerçekleştiriyorlar. Her ikisi de.
Ups.
Hamur hazırlanıyor, kaşar rendeleniyor, sucuk doğranıyor. Oktay Usta ne yapıyor? Su döküyor.
Sen geç otur ya, biz yaparız dermişim.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Bir dakika ustacığım.
Cıvık mı? Kulak
Yok.
Abi
memesi yumuşak mı gel.
Bir dakika bekle, şey olmasın.
hiçbir şey ziyan etmeyeceksin abi.
Şurada daha iyi şey yapılacaklar var.
Ha, bir kontrol edelim. Bakalım. Öyle küçük parçalar atabilirsiniz. Rahat olun. O şeydir. Kaşarı rendeleyen kişinin tabii göz hakkıdır.
Göz hakkı değil mi?
Göz hakkı vardır yani. Göz hakkına da riayet etmek lazım. Bir yandan da ben helva için hazırlıkları yapıyorum. Sevgili dostlar.
Vallahi hamur galiba yaklaştı yani tam.
Çünkü hamur hazırlanınca dinlenecek. Biz o sırada helvayı yapacağız çünkü.
Yalnız hamur biraz
Tabii sırada sevgili seyirciler helvamız olacak.
cıvık gibi oldu da dur bakayım.
Eyvah, cıvık mı? Ne yapacağız şimdi?
Biraz un koy.
Bu durumda
Dur bakalım. Yedireceğiz galiba, dur.
Vallahi ne oluyorsa yani anlıyormuş gibi her lafın içinde.
ne koyması lazım?
Biraz un koyalım, evet belki.
Su mu?
Un abi.
Un atalım, tamam.
Bunu abi ben buna koyayım mı tekrar kaba?
Veya şeyde tahtada kalabilir. Öylece kalsınlar. Ön tarafa doğru alalım şöyle.
Yani çok cıvık değil de
Biraz un atalım. Suyu, Zafer Beyciğim suyu çok dökmüşsünüz.
işte ben o yüzden son suyu dökme dedim sana ama.
Suyu. Öyle mi? He, ben mi döktüm?
Hadi.
Aa, gerçekten mi?
Hadi şöyle kenarına.
Ben de size dökme diye dedim zannetmiştim. Bir kaşık.
Tamam, yeterli o. Evet.
Bakalım nasıl bir hamur çıkacak ortaya.
Abi güzel bir şey olacak belli. Ha bunda bütün özellik bu sucukta yani. Ben bunu söyleyeyim abi tabii.
Öyle mi?
Bu sucuğu iyi kesersen pide güzel olur abi.
Bu şekliyle mi kesilmeli?
Ben hani ne ustalar gördüm.
Güzel olur.
Hamuru 10 numara, sucuğu kesmeyi
Yok ustacığım, bir dakika.
Tamam.
bilmiyor yani öyle iş.
Peki şey mi, sucukla ilgili az önce bir örnek vermiştiniz.
Oldu oldu.
Böyle yerinde mangalda pişirilmiş sucuk tattığınızda şuranınki tadı böyle
Bir de şöyle yaparlar aslında. Şöyle.
Var abi tabii ki. Şimdi ben abi şu mesela Afyon tabii abi.
kaldı falan diyeceğiniz yer var mı?
Afyon'da şeyi yapmışlar, o hoşuma gitti. Sucuk dönerini yapmış ama özelliği şu, hani biz şimdi sucuğu yedikten sonra hep bir şeyden korkarız.
Hı.
Hani yanımızdakine konuşurken bir rahatsızlık vereceğiz mi, ağzımızdan hani o sarımsağın kokusu gelecek mi diye.
Tamam.
Öyle bir sucuk yapmışlar ki abi yiyorsun yiyorsun kokmuyor.
Allah Allah. Ama yerken sarımsak kokusu var mı?
Yani o hoşuma gitti. Yerken aynı sucuk.
Yerken sarımsak kokusu var mı?
Abi yerken o tatlı hiçbir eksik yok. Ama ondan sonra hiçbir şekilde rahatsız etmiyor.
Oo. Bu değişik. Bundan tattınız mı?
Bir bakalım abi, çok ısrar. Canımsın canım, sen kardeşimsin benim. Bir sen düşünüyorsun beni.
Tava koyayım istersen, hemen bir parça kızartayım isterseniz.
Bizim şöyle bak. Yediğim de bu yani yanlış.
Hı hı, tatmak için. Nasıl?
Sen de hamurun tadına bak abi, olmuş mu?
Ustacığım
<laughs>
Çok güzel bir hamur oldu ama.
bence fena olmadı.
Çok başarılı oldu.
Bilmiyorum ama.
Gerçekten. Şu tezgahın üstüne bir çıkaralım. Şovunuzu da yapın. Sevgili seyirciler, şu anda
Alkış efektini kim veriyor abi?
Zafer Peker abimizin elinden çıkıyor hamur.
Reji veriyor değil mi? Orada.
Görünmeyen arkadaşlardan geliyor.
Zafer abiye alkış, bize gelince hiçbir şey yok yani.
Evet.
Olur.
Evet.
Görünmeyen arkadaşlara teşekkürler.
Hamurumuz bu şekilde geldi.
Çok güzel oldu abicim. Onu şimdi tezgahın üstüne ama bir şovunuzu yaptınız mı?
Buraya koyayım mı? Buraya...
Orada. Orası temiz.
Öyle mi? Koyabiliriz yani.
Tabii tabii, hepsi temiz tabii.
Tamam.
Şöyle bir taban şovunuzu yapın. Ha, pataküte böyle hamurla ilgili.
Ya o kadarını ben bilmiyorum ama hani şöyle mi yapıyorlar?
Bir şey. O zaman Mert Bey görmüştür Anadolu'da, bir pataküte bir şey yapın hadi.
Abi ben sucuk şovu yaparım abi.
<laughs> Bence tamamdır bu ya.
Bu tamamdır abi.
Tamam mıdır? Oy birliğiyle karar verildi mi?
Kulak memesi olmuş galiba.
Şöyle bakıyoruz abi. Olmuş abi. Abi.
Bakalım şöyle taban kuvvetine bakalım. Şurada şeyi görmek lazım. Yani özleşmesi lazım ya.
Ha tamam, onu ben... Evet, güzel.
O zaman üçer tur herkesin eli değsin.
O kadar bilseydik zaten usta biz olan biz olurduk.
Buyurun. Hadi bakalım Mert Bey.
<laughs>
Biraz hafiften Efendim şimdi biraz önce şarkıyla açılışı yaptık.
Teşekkürler.
Yeni albümden mi dinledik biz bu şarkıyı?
Evet, yeni şarkılar. Son zamanlarda yaptığımız işte. Bayağı artık epeyden bir aradan sonra istiyorlardı bizden yeni şarkıları.
Ne kadar zamandır bir şey yapmadınız?
Vallahi 7-8 yıldır bir şey yapmıyordum pek. Albüm olarak.
Oo, çok zaman geçmiş ya.
Bayağı oldu evet. O yüzden de son zamanlarda evet bayağı bir istiyorlardı yeni şarkılar.
Sevenler, dinleyiciler.
Dinleyicilerimiz sağ olsunlar. Biz de onları kırmamak adına işte bir şeyler yaptık.
Dinlenmeye mi almıştınız? Şey mi?
Yani sayılabilir belki. Zaman zaman biraz dinlenmek gerekiyor. Ben gerçi biraz fazla dinlenmişim ama. <laughs>
Özlenilecek, beklenilecek.
Yani evet şey olarak ne derler? Böyle en azından işte sevenlerimize, bekleyenlere karşı yeni şarkılar yapmış olduk. Onların isteğini dile getirmiş olduk.
Çok güzel oldu. Efendim hayırlı olsun. Bugün o zaman yeni albümden bol bol şarkılar.
Sağ olun. Zaten sırf onları söyleyeceğiz bugün, evet. Yeni şarkılar söyleyeceğiz.
Tamam. O zaman şimdi bir şarkı.
Ama diyemedim sonra var.
Evet, eskiler unutulmaz.
Eskiler zaten o kadar çok insanın hayaller, yani anılarında yer etmiş ki tabii onlarla hiçbir zaman...
O zaman eskilerden canlı alalım.
Tamam.
Yeniden diyemedim.
Hangisi? Diyemedim mi? Gidiyorsun bilmediğim uzaklara, bakarken ardından gitme kal diyemedim. Bu ayrılık birçok şeyi aldı götürdü benden. Dostlarım sordular o gitti diyemedim. Ayrılık birçok şeyi aldı götürdü benden. Dostlarım sordular O gitti diyemedim, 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 diyemedim. Bakarken ardından gitme kal diyemedim. Böyle kısa bu kadar. <laughs> Söyleyelim.
Çok teşekkürler. Şimdi
Ya tabii şimdi öyle şarkılar yapmışız ki zamanında herkesin bu şarkılarda çeşitli anıları var haliyle. Dolayısıyla insanlar oraya da dönmek istiyorlar. Yani Sensiz Sabah Olmuyor başka bir bölüm. İşte Anlamazsın var benim yine çok sevilen şarkı.
eski şarkılardan bir dörtlük iki dörtlük aralara serpiştirelim.
O başka bölüm. Ya aralara peki atarız o zaman. Biraz sonra da bir Sensiz Sabah Olmuyor yaparız.
Çok güzel.
Başka bir arada. <laughs>
Tamam.
Benim de 2014 albümüm çıkıyor. Bunu ilk defa söylüyorum.
Hayırlı olsun efendim.
Yemek albümü. <laughs>
Fotoğraf albümü dünden bugüne Mert Savaş. <laughs> Çocukluğumdan bu zamana hepsini
Dünden bugüne.
Fakat bir şey söyleyeyim mi?
fotoğrafladım abi. Fotoğraf albümüm çıkıyor.
Mert sen bayağı bir kaç?
Aile içi.
28 ülke mi gezdin? Kaç ülke?
28 abi.
Şimdi 28 ülke gezmiş birisi
28 ülke.
Sadece program için.
aslında cidden böyle bir fotoğraf albümü olabilir biliyor musun?
Siz dökün buyurun.
Hani yani öyle bir şey, bir sürü de şey görmüşsündür.
Siz dökün.
Buyurun. Buyurun hocam.
Yok ben hamurdan sonra pek
Siz dökün. Siz dökün.
Abi var mı böyle bir şey?
Dökün.
Hamuru yoğurdu, hiçbir şey elini sürdürmüyor.
tamam ben <laughs> yapacağımı yaptım.
O iki şarkı ama oh ne güzel ha.
Siz dökün efendim. Dökün dökün. Sadece dökeceğiz şu anda. Bir şey yapmıyoruz. Aslında tereyağını koyacağız, kavuracağız. Çikolatalı kaşık helvası için. Kaşık kaşık.
Süper.
Dondurmalı mı?
Gördüğün gibi bitirdik.
Bitti mi?
Dolu dolu Anadolu devam ediyor. Benim en son 20 gün erken doğum oldu. Kızım doğdu. Ben Brezilya'daydım.
Hayırlı olsun efendim.
Hanım telefon açtı. Dedi ki kızın doğdu. Ben dedim ki ilk uçakla geliyorum. İlk uçak 36 saat sonra. Yol 14 saat. İstanbul trafiğini de koyduğumuz zaman hanım dedi ki çocuk ilkokula başlayınca gelirsin herhalde. Ondan sonra abi bir de Anadolu bambaşka. Ya abi ne işimiz var yurt dışında yani.
He.
Bir de 28 ülkenin düğününe gittik. O gelenekleri artık geleneği olan düğün de kalmadı. Şimdi abi bir şey söyleyeyim.
Ha, gelenekleri gördük diyorsunuz.
Avrupa'da düğün işi bitmiş.
En çok gelenek bizde var zaten.
Bizde var.
<laughs>
Afrika'da var.
Var değil mi Afrika'da?
Afrika'da Uganda ile Tanzanya'ya gittim.
He.
Onlarda da var.
Uganda'daki düğünü görmüştüm sizin.
İnanılmaz bir dünya. Abi adamlar mutlu yani. Cebinde 2 dolar varsa dünyanın en zengin insanı.
Allah Allah.
Vallahi ya.
2 dolar yani.
Ama bir şey söyleyeceğim abi.
Söyleyin.
Bir şey söyleyeceğim. Ben gördüğüm bir şeyden bahsetmek istiyorum. 14 yaşında çocuklar çikolatayı benimle gördü. Bizde gördü.
Ciddi mi?
Bizim oradaki abilerimiz şeker falan veriyorlardı.
Allah Allah.
Tabii çikolata bizim gittiğimiz kabilede. Kız aldı baktı. Dedi ki yani hep duyuyordum, ilk defa görüyorum.
Ha, duymuş.
Böyle muz yapraklarına bir tadına baktı. Muz yapraklarına sardı. Belki dedi annem babam da tadını unutmuştur. Kardeşim de bir tadına baksın diye. Yani biz şimdi çocuklarımıza şeker, çikolata falan veriyoruz ya.
Allah Allah. Hı hı.
Yani biz biraz güzel bir ülkede yaşadığımız için elimiz bol. Yani biraz dikkat edelim. Bu israf abi etmeyelim hiçbir şeyi. Bu gördüğümüz yerlerde yani o çocuklar bir çikolata için ve buradan söylüyorum Afrika'ya giden kim varsa Yanında çikolata ve şeker götürsün.
Evet.
O çocukların, ya bir köyden bir çıktık, 70 yaşında amcalar bile o şeker var ya bizim hani böyle top şekerler.
İnanılmaz ya.
Dünyanın en mutlu insanları nasıl gülerek el sallayarak gidiyorlar.
Allah Allah.
Yani biz şu bolluğun içindeyiz.
Allah Allah.
Onlardan şey diye söylemiyorum ismini. O yuvarlak tabii onlardan. Onlardan.
Yani insanları mutlu etmek için bir şeker ver mu?
Bir şeker, bir güler yüz.
Allah Allah.
Yani bu kadar basit.
Bu kadar basit.
Bu kadar basit.
Allah razı olsun. Ne kadar
Kimler orada bu işlere gönül verdiyse Allah herkesten razı olsun.
oralara giden bütün gönül dostlarına selamlar, sevgiler, öğretmenlerimize.
Yolluyoruz. Hepimize, hepsine.
Yani bu güzelim ülkeyi bırakıp oradaki insanların yanına gidecek, onlarla bir arada yaşayacak. Buradaki imkanlar orada yok.
Yani
Ne büyük bir fedakarlık.
abi ben söylüyorum yani yolunuz düşerse şimdi Zanzibar diye bir moda var değil mi? Dalmaya gidiyorlar Zanzibar'a. Tabii Zanzibar'da işte yani giderken belli ki imkanınız var, bütçeniz var, gidiyorsunuz.
Evet, duydum ben de.
Çikolata, şeker. Dünyanın en güzel şeyi çocukları mutlu etmek. Gerisi boş. Doğru mu abi?
Allah razı olsun.
Evet, aynen öyle, doğru söylüyorsun ben.
Çok güzel söyledin sevgili kardeşim. Şimdi bir helvayı hemen özetleyeceğim. Zafer abimizden bir şarkı dinleyeceğiz.
Dört gözle bekliyoruz.
Evet sevgili seyirciler, şimdi burada 2 su bardağı irmiği 100 gram tereyağı ile birlikte kavurmaya başladık. İçerisine bir fındık fıstık bir şey atmadık. Çünkü çikolata var dedik. Çikolatanın hani bir maliyeti oradan dengeleyelim istediğimizden dolayı böyle çikolatalı bir de yanına da dondurma koyalım dedik.
Tabii.
Kaşık kaşık helva olsun istiyoruz sevgili seyirciler. Önce biz burada kısık ateşte kavuruyoruz irmik ve tereyağını. İhtiyaç olsa biraz sıvı yağ ekleyeceğiz. Sonrasında şekere geldiğimizde şerbeti de var çünkü. 1,5 su bardağı toz şekeri hemen tenceremizin içerisine alıyorum. Burada bir bardak süt, bir bardak su.
Su.
Bunları böyle çok şişmiş bir irmik helvası yapmayacağız. Hani böyle ne kadar verirsen o kadar çeker yani.
Evet.
Böyle hafif kıyır kıyır, değişik, hoş bir helva olsun istiyoruz. Sütün içerisine süt kaynadıktan sonra çikolatayı ve kakaoyu da ekleyeceğim buraya. Burada olacak hepsi. Sonra da irmiğin içerisinde olacaklar.
Bu beyaz olan açık o çikolata mı?
O beyaz olan çikolatayı üzerine rendeleyeceğiz.
Ha, rende için.
Fil dişi o.
Rende için. Okey.
Onu ben yaparım, o sorun değil. Rendeyi.
<laughs> Rende işi
O tamam.
<laughs>
bana ait diyorsun.
Rende say.
<laughs>
Rendeyi ben yaparım.
Tamam. Biz o zaman helvayı kavuruyoruz.
Ha, rahat ol. Panik yok.
Sütümüz kaynıyor. Şarkımızı dinleyelim. Ondan sonra da patatesler soyulacak.
Tamam.
Elma dilimi şekline gelecek.
Oo, tam asker işine çevirdi işi bak.
Baharatla buluşacak.
<laughs> Tabii biraz
Tamam.
Patatesler soyulacak.
en son içtima
Eldivenleri çıkarın.
<laughs> Soğanlar soyulacak.
verip yemek yiyeceğiz abi.
Evet, ben şimdi şöyle yapayım.
Eldivenleri çıkarabilirsin.